Düşünün, siz marul aldınız, marulun bütün tarım ilaçları ve zirai ilaç durumunu temizlediniz. Bir Akdeniz salatası paketi yapıyorsunuz ve içerisinde çeşitli yeşillikler var. Bu yeşillikler üzerinde sümüklü böcekler var ve siz bunları temizlerken fark etmediniz. Paketlediniz, vakumlu paket içerisinde müşterinize sunacaksınız. Sunduğunuz paket içerisinde ulaşacağı yere kadar sümüklü böcekler büyümüş. Zaten yaşayacakları güzel bir ortam var. Bitkileri yiyerek, çeşitli bitkileri yiyerek sizin ürettiğiniz salatayı tüketip müşterinin eline bu şekilde gitmesi tamamen bu firmanın bitmesi anlamına geliyor. Pazardaki payının azalması anlamına geliyor. Gıdada, özellikle gıdada çok çeşitli varyasyonlar var arkadaşlar. Firmayı etkileyecek çok çeşitli varyasyonlar var. Bunlardan bir tanesi parazitsel dokular var. Yani bu biraz evvel saydığımız böceklerin larvaları ve bunların büyümesi ihtimali var.